Şimdi ekonomiden önce bizim halkın ciddi bir eğitim eksikliği var. Muhalif kesim olsun, iktidar kesimi olsun ciddi derecede yanlışlar var. İktidarı bu kadar güçlendiren şey bence muhalif. Çünkü muhalif kesimin de bence amacı iktidara geçmek değil, muhalif koltuğunu korumak. Şimdi bizim ülkede öncelikle eğitimden başlayıp ondan sonra halkı bilinçlendirmek ve yönetimin nasıl olacağını seçebilme bilincini halka aktarmamız gerekmektedir. Şunu da şöyle yapacağız. Mümkün olduğunca kamulaştırmayı azaltıp özel sektöre baskı verirsek, özel sektörü eğer mümkün olduğunca desteklersek, yeni girişimci, yeni satıcı, yeni işletmeler kurarsak eğer, devletin otoritesini azaltırsak, özel sektörün birbiriyle gireceği yarışmalarda işte
Liberal bir düşünce yapısını destekliyorsunuz.
liberal, kesinlikle liberal düşünce. Evet, kesinlikle liberal düşünce.
Hı hı.
Çünkü devlet ne kadar büyük oldukça, hani devletin derler ya, devletin büyük değil, hani devlet devlet baba, büyük devlet gibi değil de devletin güçlü olması gerekmektedir. Devletin her yerde eli kolu olmaması gereklidir. Çünkü devlet ne kadar kurum açarsa o kadar vergi demektir. Vergiler de o kadar bizim üstümüze binen yük demektir.
Peki devlet var mı sizce? Şu an devlet yönetimiyle yönetiliyor mu, parti yönetimiyle yönetiliyor mu?
Şu an şu an kesinlikle diktatörlük sistemi diyebileceğimiz tabiri caizse bir yönetim var. Devlet olmadan adım atamıyoruz, vergi olmadan adım atamıyoruz. Bu yüzden bu da büyük bir pranga bizim milletimizin başına vurulan. 80'lerin başında Turgut Özal'la beraber çok güzel bir serbest piyasa yönetimi gelmişti.
Evet.
O dönemler ta ki CHP'nin tekrar iktidara geldiği döneme kadar iyi bir politika güdülmüştü. Serbest yani hani ikinci televizyon kanalları açılmıştı.
Turgut Özal zaten çok donanımlıydı ki bana göre öznel düşüncem en donanımlı cumhurbaşkanımız diyebilirim.
Bence de Atatürk'ten sonra en donanımlı cumhurbaşkanlarımızdan biriydi.
Kesinlikle.
Ve şu da var, Hüdapar'ın da meclise girmesiyle birlikte ciddi bir muhafazakar kesim mecliste yer etmiş bulunmakta. Festivaller yasaklanıyor, konserler yasaklanıyor. Ciddi vergiler konuluyor.
Yandaş olmayan tüm sanatçılar engelleniyor.
Doğrudur. Hı hı.
Konya'da Cem Adrian'ın konseri dahi iptal edildi.
Evet, evet. Ben bunların derin devlet veya işte o bu şu farklı ülkelerden kaynaklandığını düşünmüyorum. Ben bunu kesinlikle bizim devletin yönetemeyişinden ve koltuğunu koruma korkusundan geldiğini düşünüyorum. Bu yüzden tek çözüm bence serbest piyasayı özellikle desteklemek, özellikle serbest piyasaya önem vermek. Bu kadar.
Peki sizce Türkiye'nin en büyük problemi nedir?
Hı. Türkiye'nin en büyük problemi vergi. Vergiler bu kadar fazla olmadığı sürece, devletin bu kadar fazla büyük olmadığı sürece rekabet her yerde kendini gösterecektir. Rekabet huzur getirir. Bu kadar.
Sosyal anlamda en büyük problem nedir?
Sosyal anlamda en büyük problem eğitimsizliktir. Küçük çocuklarımızı daha ta en başından beri farklı düşüncelerle büyütüyorlar. Farklı düşüncelerle yani konulmaması gereken şeylerle empoze ediliyorlar. TRT Çocuk'ta mesela görüyorsunuz bazı siyasi göndermeler içeren, subliminal mesajlar içeren filmler çocuklara izletiliyor.
Evet.
En başından beri mesela bunun tek çözümü bence Kemalizmi veya işte Atatürk'ü sevmeyi en başından beri doğru dürüst bir şekilde öğretmek. Sarı saçına, mavi gözüne, kara kaşına değil de fikirlerine, ilkelerine önem vermek ve sıfırdan bir doğru düzgün eğitimli, donanımlı ve kalitesi yüksek bir millet yetiştirmek.
Ki bunu yapmak da en az 15-20 yıl süreceğinden biraz ütopik kaçıyor hayaller.
Doğrudur, biraz sürer ama geç değil. Hiçbir zaman geç değil.
Siz kaç yaşındasınız? Hangi bölüm okuyorsunuz?
Ben 17 yaşındayım.
Hı hı.
Lise okuyorum, yabancı dil bölümü. Üniversite için hiçbir gelecek hayalim yok. Bırakmadılar, izin vermediler. Ağrı'da yaşıyorum. Cebimde 5 kuruş param yok. Ağrılıyım.
Peki 20 yıllık bu hükümetimiz Ağrı'da ne değişiklik yaptı?
Ben doğduğumdan beri bu hükümet burada doğru düzgün hiçbir şey göremedim. Hiçbir şey.
Yeni ne katıldı buraya?
Hiçbir şey.
Nasıl?
Vergilerden ve kötü yönetimden başka hiçbir şey.
Yol yaptık diyorlar, köprü yaptık diyorlar.
Yol mu yiyeceğiz, köprü mü yiyeceğiz abla? Yapacak hiçbir şey yok. Yol köprüyü herkes yaptı. Yap, işlet, devret sistemiyle ben de yaparım.
Hı hı.
Başka hiçbir şey yapmadılar.
Zaten yapıldıktan sonra da belli bir miktar yine halkın üstüne kesiliyor.
Şimdi sen sana bir soru soracağım.
Telefonumu çıkartayım bir dakika.
Sen hangi okulu okuyorsun?
Ben mi?
Bir dakika. Sen şimdi bilmeyerek konuşuyorsun.
Buyur abi.
Şimdi fakirlik başına almış gitmiş. Kimse kendine geçim yapamıyor. Ben devletime de bir şey demiyorum.
Hı hı.
Dünyanın sıkıntısı çok var. Eğitim 3, 5, 1, 16 kaç yapıyor? Sen bir öğrencisin. Kaç yapıyor?
Ben mi? Hiç param yok.
3, 5, 1
Abi bak ben Barbisos'ta çalışıyorum. Hiç param yok.
3, 5, 3, 5, 1, 16 kaç yapıyor? Sen o öğrenci bir insan.
3, 5, 1, 16 derken neyi kastediyorsunuz?
Eğitim veremiyor zaten, o da onu diyor amca. Diyor ki eğitim yok.
Ha? Eğitim, abla eğitim vardı. Fakirlik çoktu, işsizlik çoktu, kimse geçim yapamıyor, sıkıntı çoktu. Adam evine bir ekmek götüremiyor, biz öyle hale gelmişiz.
Tamam. Ben de onu diyorum.
Diyor zaten abi.
Ben aynı fikirdeyiz abi.
Adam eğitimle, millet eğitimi üretmiş. Millet garibandır, işsizdir, fakirdir, açtır. Sana kurban olayım. Bu eğitim boş ver.
Allah
Eğitimi nasıl boş verelim?
Ben de aynısını diyorum abi.
Yok boş ver ya eğitim.
Abi Kur'an-ı
Millet ekmek.
Kerim'in ilk ayeti nedir?
He?
Kur'an-ı Kerim'in ilk ayeti nedir?
Ben Kur'an-ı Kerim'e okuyorum. Burak Kur'an-ı Kerim yeri değil. Ben konuşamıyorum. Ben hadis okumuşum.
Okudur değil mi?
Bu sen bir şeydin tamam. Yalnız dünyanın sıkıntısı biraz şey olmuş. Herkes kendi şeyini unutmuş.
Abi bir saniye bak.
Fakirlik başına alıp gidiyor. Kimse geçim yapamıyor. Allah razı olsun.
Abi bu geçimsizliği biz de görüyoruz.
Bir memur 25, normal bir memur ayda 25 bin aylık adam geçim yapamıyor. Şimdi ben garibanım. Vallahi ben bu yaşta hamallık yapıyorum. Benim kalbimde pil vardı. Ben iki tane ekmek yemem. Ben eğitimi ne yapacağım? Ben savcı hakim olacağım.
Eğitim.
Eğitim yok. Eğitim öldü gitti. Kimse eğitim kimsenin aklına gelmiyor. Millet açtır, susuzdur, işsizdir, güçsüzdür.
İnsanların eğitime önem verilmediği için zaten gelişim...
Sana kurban olayım. Ben bir sefer biraz yanlış konuştum. Ben gittim 7 gün cezaevinde kaldım.
Abi eğitime önem verilmediği için gelişim gösteremiyor olabilir miyiz?
Haklısın abi, biz de onu diyoruz zaten.
Eğitime önem verilseydi
Vallahi şimdi ben devletime, ben burada devletime çağırıyorum. Ben garibanım. Ben devletime seven bir insanım. Ben hükümeti çağırıyorum. Bir çağrı yapıyorum.
devlet ve iktidar aynı şey değildir ama.
Yok aynı şey de devlet ayrıydı, hükümet ayrıydı. Hükümet bu siyaset yapan insan. Şimdi burada sana bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Bir normal bir memur Oku yazarı olmayan bir memur var. Benle gülmüş adam kendi ismini yazamıyor. Devlet memurudur.
Evet, liyakatsizlik had safhada çünkü.
Ayda 25 milyar değil mi abla?
Liyakatsizlik var.
Peki benim devletim, benim hükümetim fakir fukara düşüyor. Acaba bu adam ben 25 milyar aylık veriyor, adam geçimi yapamıyor. Bazı uzman çavuşlar var, ben 2+1'lerde oturuyorum. Ben okumdan ayda ne kadar 60 milyar alıyorum amca valla geçimi yapamıyorum. Bak sana bir şey. Ben sabahta beri 10 tane mağazayı dolaşmışım, ben çocuğuma affet, çok affetse ufak çocuğa bir tane iç çamaşırı alamamışım. Bak bu tanesi 45 milyon.
Ama sorun şu, memnunsunuz.
Ben memnun değilim.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
Ya ben o siyasete, ben devleti sevmek istiyorum, devletimi seviyorum.
Devletimize canımız kurban. Devlet
Ha canımı kuran yalnız ben burada büyüklerime sesleniyorum. Bir dışısı, bir taşısın. Reis-i Cumhuriyeti, İşleri Bakanı, Dışişleri Bakanı, Ekonomi Bakanı, bizi yöneten vali, savcı, hakim. Acaba bu fakir fukara hali ne olacak böyle giderse? Ben şimdi geçim yapamıyorum. Gel benim evimde televizyon yoktur. Ben 65 yaşında gelip bu hamalı pazarında orada adam gelip dedi amca valla garibansın. Ben seni çalışamam, sen yaşlısın, yapamıyorsun. Peki ben ne yapacağım? Ben burada büyüklerime sesleniyorum. Acaba bu fakir...
ekonomiye dur deyin.
Ya abla ekonomi bitmiş. Bir memur normal bir memur ayda 25, bir uzman çavuş 60 milyar para alıyor.
Abi
Bir milletvekili 300 milyar.
Sosyal yardım gitmiyor.
işte eğitim,
Ya abla insanın başına ne gelirse farklılıkta geliyor. Ben aç olmasam, şimdi sen bu çocukları konuşturma.
insanın başına ne gelirse eğitimsizlikten geliyor.
Ben aç olursam benim zararım herkese olacak. Ben aç susuz olursam. Ben tok olsam sana karışmam. Vallahi ben şimdi elime gelse ben hızlı yapacağım. Yoktu. Her yerde kamera var. Ben Allah'tan korkuyorum, ben kuldan korkuyorum. Biz o hala gelmiş abla. Ya bu şey.
Abi lafını balla kesiyorum.
Aleyna Nur TV'de
Ya sen adam olmayacaksın, sen okuma yoktu.
Ben de diyorum. Abi ben de diyorum. Bak bir saniye bakabilir misiniz?
Garibanız. Ben kızımı okula günler kızımı okula çıkarttım. Müdür beni çağırdı, niye kızını okutturmuyorsun?
Ya abi şimdi.
Kardeşim yoktu. Bir ayakkabı 1 milyardır. Bir elbise 1 milyar, bir gömlek 500 milyon. Ben garibanım kardeşim. Ben bayat ekmekleri çok çocuğuma yedim.
hani
Valla fırında bazı fırınlar var. Ben bayat ekmek diğer ucuz diğer çocuğa.
Ama toplumlar hak ettiği şekilde yönetiliyor işte.
He?
Ya toplumlar, ya şimdi şöyle söyleyeyim, yani eğitimin çöküşü gerçekten bir ulusun çöküşüdür.
Hitler de öyle söylemişti. Kesinlikle.
Bugün baktığın zaman yani inanmak düşünmekten kolaydır. O yüzden dünyada inanan, düşünenden çok inanan var. Yani Adolf Hitler'den biraz önce örnek verdik. Yani Adolf Hitler baktığın zaman o zamanın propaganda bakanı, yani seçilmişler. Adolf Hitler'e diyor ki, Adolf Hitler onlara söylüyor. Diyor ki halkı kurşuna dizelim diye. Goebbels diyor ki efendim diyor bunlar bizi seçti diyor. O da diyor elbette ölecekler. Yani bunlar bizi seçti.
Bunu onlar hak ettiler.
Ya bunlar onu hak etti. Şimdi toplumlar hak ettiği şekilde yönetilir yani.
Aynen öyle.
Eğitim seviyesine, zeka seviyesine göre yönetilir. Ya bugün örneğin yani bir deprem geçti değil mi? Yani insanlar bugün kimsenin umurunda değil. Sorduğun zaman diyor Allah'ın felaketleri geliyor. Şimdi Japonya'ya baktığın zaman Japonya ateist bir ülke değil mi? Orada niye bir şey olmuyor yani? Ya burada gerçekten artık Yani sadece keşke ekonomi kötü olsaydı. Maalesef ahlak elden gitti. Yani ya kesinlikle ya orantılı bir şekilde ya dediğim şekilde yani eğitimin bitişi her şeyin bitişi yani.
Eğitimle ahlak zaten doğru orantılıdır. Ki Sokrates'in bir sözü vardır, bilirsiniz belki. Sokrates'i ipe götüren şey de demokrasi değil midir diye.
Aynen demokrasi.
Türkiye'de eğitim mi bitmiş?
Ya bir saniye bak.
Demokrasinin doğru uygulanabilmesi için eğitimli bir
Türkiye'nin her yerinde
Ya
seçmen gerekir.
üniversite var.
o zaman bakın Sokrates'i 502 yargıç yargıladı.
İlçelerinde üniversite bile var.
Bugün hiçbir yargıçın adı anılmıyor, sadece Sokrates. Küçük bir çocuk bile biliyor Sokrates'i yani.
Aynen öyle.
Yani bu son olarak şunu söyleyeyim. Gerçekten yani ülkenin ya durumu amcanın ya gördüğün gibi öyle bir konuşuyor ki gerçekten insan titriyor yani. Bugün herkes öyle yani. Bugün kuru bir karabalık var. Bakıyorsun yani herkes memnuniyetsizlik. Ya düşünsen yani ülken 500 dünyanın en iyi 500 üniversitesi arasına girmiyor. Yani en güzel üniversite bugün hangisi? ODTÜ mü? Marmara mı? Girmiyor ki. Yani yok yani gerçekten elle tutulur bir yanı yok. Ya mesela Ağrı'da, Ağrı gibi küçük bir şehirde resmi rakamlara göre, devletin resmi rakamlarına göre 47 bin tane insan yani bunlardan biri benim ailemden biri. Ya şehri terk etmiş. Şu an Amerika'da, Kanada'da yani. Yaşam mücadelesi veriyor. Ya bugün örneğin üniversite gençleri bugün hepsi A101'de, BİM'de çalışmak zorunda kalıyor yani. Elle tutulur bir yanları yok yani. Nasıl bir başarımız var ki ya insanlar bizi kıskansın ya da biz onları kıskanalım. Yok ki yani.
Buradaki seçmen halinden mutlu değil ama tekrar verecek misiniz sorusuna da evet cevabını veriyor.
Ya ben şunu söylüyorum. Kürtler gerçekten dünya siyasetini analiz edebilecek potansiyelde. Çünkü bu seçimde de gördük %70 bütün yani Güneydoğu bölgesinde Kürtler elinden geleni yaptı. Maalesef ki Türk solu yapmadı yine her zamanki gibi. CHP'nin kendi seçmenleri bile CHP oy vermedi. Ağrı gibi bir yerde %65 Kemal Kılıçdaroğlu'na oy çıktı. Bizzat sandık başkanıydım. %65 oy çıktı. İzmir'de %64 yani.
Ya sağcı milliyetçi Sinan Ateş'in davasını ben Iğdır'da röportaj yaptığım zaman solcular soruyordu.
Ya bu da var yani. Öyle.
Sağcılar sormuyorlar. Yani ülkede dengeler çok değişiyor. Kafa karışıyor artık.
Ya öyle. Şimdi bakın bizim bir belediye başkanı vardı Sayın Savcı Sayan.
Evet.
Bugün mesela Sayıştay raporlarına göre işte 300 trilyon borç bırakmış gitmiş. Yani muhasebe kayıtlarına göre 60 trilyon gösteriyor. E şimdi yani kime soracaksın yani bu hesabı? Hiç kimse. Bütün de belediye bir
Peki savcı Sayan ne hizmet etti Ağrı'ya?
şöyle söyleyeyim. Bakın belki inanmakta güçlük çekebilirsiniz. Gidip araştırabilirsiniz. Gazetecisiniz.
Bütün belediye araçları hacizli şu an. Kimse, tabii bütün belediye araçları hacizli.
Gerçekten mi?
Sanayiye gidip öğrenebilirsiniz. Şu an bile arkadaşlarım birçoğu belediyede çalışıyor. Maaşları doğru düzgün ödenmiyor. Yani sıkıntı var.
Ya öyle bir şey yok ya. Ne? Hiçbir tane araç da hacizli değildir.
Devlet hacize benziyor.
Savcı şu an 200 tane araç getirdi Ağrı'ya. Ağrı'nın taşıması mafyanın elindeydi. Savcı bunu mafyanın elinde çıkarttı. Ağrı'yı 4 yıl bedava taşıdı. Biraz insan
Mafya kim? Hangi
Mafya
vicdanlı olur.
mafya?
kim? Mafya derken kim?
Sen onu geç.
Sen onu geç değil abi.
Savcı Ağrı'nın %50'ini asfalt yaptı.
Bir şekilde değil yani daha bir
%50'sini.
Şimdi hayır öyle yok.
Şimdi siz ters soru soruyorsunuz. Savcı ne yaptı? Savcı çok şey yaptı. Savcı şu an Ağrı'da
buraya savcı sayan
Ne yap? Abi sakin ol.
savcı Ağrı'da bir asfalt tesisi kurmuş.
Bak kimse kavga etmiyor.
Bak Ağrı'da
Sakin ol.
abi ben yatırımını soruyorum.
savcı Ağrı'da.
Söyleyin.
Ben söylüyorum.
Madem kötü bir şey yapıyorsun.
Ben söylüyorum işte.
İddia ediyorsunuz ya.
Ne yaptı mesela, ne yapabildi?
Savcı iddia ediyorum.
Yatırımı söyleyin, ben de yayınlayayım.
Ediyorum işte bak.
Ha? Yani
Savcı Ağrı'da bak ben de senin verilerine cevap veriyorum.
Ya ben sana verilerle konuşuyorum. Veri.
Savcı Ağrı'da 4 yıl taşıdı mı bedava Ağrı'yı?
Tamam, bir delil gösterebilir misin?
Ya adam kötü bir şey söylemiyor ya.
Ya delil gösterebilir misin?
Abi nasıl
Hele
Delil gösterebilir misin?
bedava? Bir şey diyeceğim.
siz 250 kuruşa taşınıyorsunuz.
Bedava diye bir şey yok. Bir şey diyeceğim, bir şey
Abi
250 kuruşa.
diyeceğim.
öyle bir üslupla konuşamazsın.
Abi o otobüsün bir saniye.
250 kuruşa
Yok yok.
Bir saniye abi.
taşınıyorsunuz.
Öyle bir saniye.
Abi bir saniye. Saygım sonsuz abi.
1,5 var mı Türkiye'nin hiçbir yerinde?
Bir saniye.
O
Güzel kardeşim, ismin ne senin?
Ha, o, hemen mikrofonu
otobüsün Emir abi.
Bir saniye Emin.
çeviriyorsun değil mi?
Efendim?
Benim söylediklerim hoşunuza gitmiyor, mikrofonu çeviriyorsunuz.
Abi bak. Abi bir saniye.
Sesinizi yükselttiğiniz için saygı
Bir saniye. Bir şey.
Tamam,
Abi bak bak.
çerçevesinde bir tartışma
tutmayın.
Burası mal meydanı
oluyor.
Savcı
değil. Abi dinler misin? Bak burası meydan değil.
Ağrı'da bir asfalt tesisi kurmuş.
Biraz üslubuna dikkat et. İnsanlara hitap.
Türkiye'nin 3. sırasında. 3. sırasında. Türkiye'de 3. sırada. Öyle bir asfalt tesisi kurmuş. Savcı Ağrı'nın
Nereye kurmuş abi? Bir delil gösterebilir misin? Biz niye göremiyoruz bu güzelliği?
gelin gidelim görelim.
Nerede var? Söyle ya. Abi elini ağzımın içine
Gelecek misiniz?
Google var,
koyma.
Gelecek
Nerede var?
Google gibi, internet gibi güzel bir nimetimiz var.
misiniz?
Adını yazsak çıkar.
Ya gelecek misiniz? Tesisi göstereyim size.
Tamam nerede ama? Ne göstermiş yani?
İsmi nedir tesisin, Google'a yazalım bakalım.
100. mahallesinde.
Abi hani ne yapacağız?
Abi bak bunlar olmaz abi.
100. mahallesinde.
Abi bırakın yapmayın.
Abi bir şey diyeceğim.
Yani bak
Neyi bırakın?
Abi bir şey diyeceğim.
ne yapabilmiş? Ya ne yapmış?
Biraz uzağa gidelim.
Şöyle bir esnafa sorun bile.
Yapma.
Abi savcı senin yaptığı hiçbir şey yok.
Bir esnafa girin.
Bak abi o otobüslerin, abi bir şey diyeceğim.
Şimdi sokakta tutmuşsunuz. Ne otobüslerini?
O otobüslerin benzini bizim cebimizden çıkıyor, tamam mı?
Kimin cebinde çıkıyor?
Aküsü bizim cebimizden çıkıyor.
Ya şimdi ya kimde çıkarsa siz de bedava taşıyor mu adam 4 yıl?
Vergi. Abi vergi. Vergi bizden çıkıyor. Biz umursamıyoruz.
Ya nasıl bedava?
Bizden çıkıyor
Herkes
Bu adam
abi. Bedava diye bir şey
vergi
vergi veriyor, parasını
yok.
herkes verecek.
veriyor. Nasıl bedava oluyor?
Hepsini biz veriyoruz
Herkes vergi verecek. Vergi
Ya nasıl?
zaten.
vermek zorundasın.
Ama bunu lütuf
Ülkeler vergiyle kalkınıyor. Bütün dünyada
Abi yok işte bu kadar vergi yok.
bunu lütuf olarak sunamazsın halka.
ülkelerde ya bırakın Allah aşkına.
Bu bir lütuf değildir. Hizmet etmek zorunda.
Ben savcıyla 4 yıldır da konuşmuyorum bak. 4 yılda konuşmuyorum.
Ya hizmet etmek zorunda güzel abim.
Harika bir dostsunuz.
Ama savcının yaptığı güzel şeyler de var.
Ya doğru
Tabii herkes
Ha,
söylemiyorsun abi, yok yani.
bugün bak
kimse körü körüne kötü değildir.
abi,
Türkiye'nin en büyük belediyesi İstanbul Belediyesi değil mi?
beyefendi ben dışarıdan gelen bir misafir olarak o zaman size bir eleştiride bulunayım.
Evet.
Ha, buyurun, buyur.
Çok mükemmel yollarımız var. Evet.
Ya şurada bakın, şurada bir gittiniz mi?
Ben de bu ülkenin vatandaşıyım. Ben de Ağrılıyım. Ben de Ağrılıyım.
O da ağrıyor.
Evet.
Bak, hiç mükemmel değil yollar.
Sokaklara gir hepsi asfalt.
En basit
Abi
Abi
bir yolu yapamamış.
Sokaklar hepsi asfalt.
Abi zaten sorun şu abi.
şehir düzeni bile yok.
Sorun abi.
Şehir düzeni var mı bu şehirde?
Bir şey diyeceğim.
80 asfalt yapıldı.
Abi tek sorun şu. Asfalttan başka bir şey yok. Adam 4 senede bir hep asfalt düşüyor.
Nasıl yok?
5-6 kat asfalt alıyor yollarda. Başka bir şey yok ki.
Ağrı'ya ne lazım?
Asfalt mı
abi sen bak.
Asfalt lazım.
yiyeceğiz biz? Asfalt var.
Makine lazım, araç lazım, onu
Adam her geldiğinde asfalt yapıyor.
Abi
getirmiş.
Başka icraat yok ki.
şehir düzeni yok burada.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bakıyorsunuz binalar dağınık
Ya
Bakın
dağınık.
şehir düzenini 100 yıldır kurmamış savcı mıdır
beyefendi ya bak Şöyle söyleyeyim size.
4 yılda bir kişi kurur mu?
Vermesin çarpık yapılaşmaya.
Savcı mı vermiş hepsine? Savcı 4 yıl yaptı.
Abi bak bir şey diyeceğim. Abi geçen sene, abi bir şey diyeceğim.
Ya siz kabul etmiyorsunuz.
Ya tabii.
Ya tamam da bakın beyefendiye söyleyin. Emin olun, araştırın. Bak ya belediyede ya bir kurumda ya memur ya da çalışıyor ya da yandaş.
Ha şimdi
Yani böyle ya burada bak halk burada.
eve gelmiş, eve gelmiş.
Yandaş TV.
Soru soruyor. Tabii siz
Siz
Bir saniye.
şeysiniz.
yandaş
Abi bir saniye.
Siz CHP'nin yandaşısınız.
oluyorsunuz burada.
Bir saniye.
Siz AKP'nin yandaşısınız.
Abi bak.
Ben AKP yandaşıyım, ben olanları söylüyorum.
Abi yandaş olabilir. Ya olanları değil.
Ben hiç kimse tarafından fonlanmıyorum.
Siz CHP yandaşısınız, bellidir zaten.
Sen olsun. Sen nesin abi?
Siz CHP'siniz.
Sen nesin abi?
Siz savcı Sayan'ın yandaşısınız
Mesela sen nesin?
Ben hakları,
beyefendi.
Bir saniye.
hak olanı söylüyorum.
Hak nedir? Hak olan ne?
Savcının yaptıklarını söylüyorum.
Hakikat ne mesela? Hakikat nedir yani?
Ben savcılarla konuşmuyorum 4 yıldır vallahi.
Ama yandaşsınız.
Ya bak sen ne mezunusun?
Ama yaptıklarını için mezunu değilim.
İşte bak o yüzden okumadığın için böyle düşünüyorsun.
Senin mezun olduğun önemli değil ki sen. Sen 10 tane
Abi bak
Okumadığın için böyle düşünüyorsun.
üniversite bitir. O
Hayat
yemin ederim bu abi haklı
Ben de
bir saniye, bir
bak, yemin ederim.
köylüyüm,
saniye, bir saniye, bir saniye.
20 tane üniversite bitir.
ben de köylüyüm.
Bak hayatın boyunca bir saniye.
Daha git.
Abi bir saniye bak, abi bak burada konuşuyoruz. Abi lütfen yorum yapmayın, burada konuşuyoruz.
Değil mi?
Bak şu an bir şey söyleyeyim bak.
Ağrı için konuşun, Türkiye için konuşun, başka yerler için
Abi hayatın boyunca
Kamera şu tarafta.
birini savunmaya gerek yok.
bak hayatın boyunca eline bir kitap almadın belli oluyor. Almamışsın, okumamışsın.
Ya sen alsan da boştur.
Okumadığın için bizim bak senin bak senin karanlık dünyan senin
Sen 100 kitap okusan boştur. Ben senin gibi 5 tane okutmuşum. Şimdi hepsi devlet
Abi bir şey söyleyeceğim.
olabilir.
Abi bir
kanatlarında
Bak
şey söyleyeceğim.
görevlidir.
olabilir. Bak bir
Bir delil ile
Senin
saniye son sözüm.
40 alimi
gibi 15 tane
Bak son sözüm.
yendim.
okutmuşum. Şimdi hepsi devlet yerine görevlidir.
Bak. Şu an senin karanlık dünyan bizim aydınlık dünyamızı karartıyor.
Ya sen aydınlık dünya ne olacak, sen ne olacak?
Maalesef böyle oldu yani.
Abi bir şey diyeceğim.
Böyle oldu yani.
Abi bakar mısın?
Git bir kitap oku ya. Git kitap oku ya.
Senin gibi 5
Abi bakar mısın? Bir şey
İnsan
tane büyütmüşüm senin
söyleyeceğim. Abi bakar mısın?
olabilir.
Bir şey söyleyeceğim.
gibi.
Olabilir. Ne güzel.
5 tane büyütmüşüm,
Abi bir şey söyleyeceğim.
Önemli olan
okutmuşum.
Abi bir şey diyeceğim.
senin okuman.
Hepsi şimdi devlete görevlidir.
Abi bir şey söyleyeceğim.
İşte bak devlette
Uzatır mısın?
Seni cebinde çıkarırlar.
görevli olması yeterli.
Abi uzatır mısın?
Görüyor musunuz?
Bir şey söyleyeceğim.
Eğitim yok, bilgi yok.
Abi Müslüman mısın?
Şu an Ağrı'da usta yemiyesi 1
Kamera şu tarafta.
Abi Müslüman mısın?
liradır. Gel çat.
Abi Müslüman mısın?
İş yoksa.
Müslüman mısın abi? Kur'an'ın ilk ayeti nedir?
Ya ters ters sorma ya.
İkri bismi rabbuke diyor abi.
Ulan Türkiye çocuk gelmiş soru soruyorsun.
Oku diyor. Abi ne?
Sorabilir.
Akıl yaşta değil baştadır beyefendi.
Akıl gelmiş soru soruyor.
Abla bak, bir tek şeyde sıkıntı yok, yolda sıkıntı yok, sosyalde sıkıntı var. Bak benim
Durur musun?
teyzemin oğlu var ya, ne bakıyorsun diye bıçaklandı, bir sene yattı. Cezaevinde bir sene yattı.
Niye bıçakladı?
Önceki ay çıktı.
Bıçaklandığı için mi yattı?
Sosyalden sıkıntı.
Sosyolojide. Sen kaç yaşındasın ablacığım?
Ben 12 yaşındayım.
12 yaşında ülke hakkındaki düşüncelerin neler?
Sokak röportajı. Barış güzel konuş. Barış bir şey değilmiş ki. Yani bu kadar
Abla bak, bir haftada bir şeyin fiyatı yükseliyor. Bir haftada bir ekmek 6,5 olmuş burada.
Ya şöyle söyleyeyim.
İstanbul'da şimdi kim bilir 10 liradır.
12 yaşında bir çocuk olarak senin en büyük derdin ne?
Sosyolojide sıkıntı var, ekonomide sıkıntı var.
İnsanlarda sence ne gibi bir problem var?
İnsanlarda çok sıkıntı var. Zaten sıkıntılar insanlardan oluşuyor.
Mesela toplumun en büyük sorunu nedir?
Sosyolojide çok sıkıntı var abla.
Ama sosyolojide ne sıkıntısı var?
Ne bakıyorsun? Oğlum bak durduk yerde sinirlenme, gereksiz saldırganlık.
Adama bakıyorsun.
İşte ben de onu diyorum.
Şunları söyleyeyim gideyim.
Ben de sana onu demeni söylüyorum bak.
Bak şimdi şöyle, gerçekten bak az önce gördüğün gibi bak, her düşünce kendi karşıtını oluşturur. Bu diyalektiğin bir gereğidir. Ama yani eğitimsiz toplumu gördün mü? Bak saldırıyor, konuşmasını bile bil, saldırıyor bildin.
Ben şu an ağzı açık bir durumda röportaj yapıyorum.
Ya bir de şu an gerçekten bakın caddede geçin bak 5-6 tane gençten 4'ünü 5'ini çevirin ya ateist ya deist.
Bu nasıl bir eğitim seviyesi? Zirve.
Toplumun inancıyla oynadılar. İnanç sarsıldı. Ben mesela inancım sarsılmış durumda.
Tolstoy'un bir sözü var. Bir nesli ateist yapmak istiyorsanız onlara ağır bir din eğitimi verin.
Ya kesinlikle ya baktığın zaman gerçekten sadece ekonomi değil, ahlak gitti, yani her şey gitti.
Vallahi gitti, doğru.
5 tane gençten biri ateist olmak. Bugün bu adam açsa yani sen dinin olsa ne yazar, vatan olsa ne yazar, bayrak olsa bunları doyurmuyor. Gerçekten ya doyurmuyor ki, ruhumu doyurmuyor.
Temel işler tamamlanmıyor.
Bugün olmazsa tenzih ederim amcayı ama bugün gelip hırsızlık yapar. Farklı şeylere başvurur. Bugün örneğin bakın ateizm oranı 2002'den 2019'a kadar %2 iken bugün %9'u geçiyor. Çünkü bilgi çağında insanlar okuyor, sorguluyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'in ilk ayetini soruyorsunuz. Diyor ki çarpık soru sorma. Yani bilmediği için bilmiyor yani Kur'an'ın ilk emrinin oku olduğunu. Hayatın boyunca belki eline bir kitap almamış insanlar. Maalesef ki ya bu ülkede Emine Erdoğan yani profesörle ders verdi yani. Ya daha kötü ne olabilir yani?
Rektörler atanarak gelmeye başladı.
Tabii ki de yani ne yapabilirsin yani? Ya bugün örneğin bakın
Kadın milyon dolarlık çantalarla dolaşıyor.
Aynen öyle.
benim ailem Avrupa'da yaşıyor, Amerika'da yaşıyor. Bakın gerçekten burada üniversite, en iyi üniversite ODTÜ olmasına rağmen gidin Amerika'ya yani üniversite okumadığınızı anlıyorsunuz. Çünkü bilgi parayla. Yani bugün bakıyorsun mesela ya bütün İslamcılar öyle, bütün siyasal İslamcılar öyle. Necmettin Erbakan diye bir evliya diye bir şey yapmadılar mı? Gelmedim. 60 ton altın geriye kaldı adamın.
Gençlerine ne kadar düşmanlar.
Bu ülke gibi gelirli bir ülke dünyada yok. Ben bir köylüyüm.
Ben teşekkür ettim.
Dinle. Benim bir oğlum öğretmendir. Beden eğitimi öğretmen 20 sene çobanlıkta okuturdum. Ortalıkta sürünüyor. Mecliste şimdi adam var sanatçıdır.
Kesinlikle.
Adam var gazetecidir. Adam var Türkçe bilmiyor. Adam var Kürtçe bilmiyor. Mecliste milletvekili yapmış aylık 100 milyar alıyor. Bu para nerede geliyor? Bunlar kazmayı nerede vuruyor bu parayı çıkarıyor yapıyorlar?
Biz veriyoruz.
Hayır yok. Bizim paramız.
İnsanların vergisi var.
Bunun parası benim param, bunun parasıdır.
Evet, bizim paramız.
Vergi var.
Milletvekilleri orada ne iş yapıyor bana? 1000 tane milletvekili mecliste ne iş yapıyor bunlar orada?
Bizim sesimizi bile duyuramıyorlar.
Akşama kadar oturuyorlar. Ben de meclise gittim. Meclis hepimizindir. Hepimiz bu ülkenin çocuk evlatlarıyız. Biz sofranın insanlarıyız. Kürt olsun, Laz olsun, Çerkez olsun hepimiz kardeşiz. Paylaşmıyor, hep çalıyorlar. Bereketi gidiyor, hepimiz aç öleceğiz.
Oyunuz kime?
Oyunu ben hiç kimseye vermiyorum. Ben hiç kimseye vermiyorum. Ben 10 sene, 12 sene Tayyip Erdoğan'a verdim, ne yaptı? Bu ülkeyi batırdı. Ben hiç kimseye vermiyorum oyumu. Oyun cezası ahiretten büyük bir günahtır. Ben hepsi sesimi duysun. Kime ver hangisi onda biter, onda biter, onda biter. Ya biz daha intihara kalkıyoruz. İntihara gideceğiz. Ne olacak?
Öyle zaten.
Biz köylüyüz idare etmiyoruz. Şehirli nasıl idare edecek?
Öğretmen doktorun maaşı 50 milyon yapıyor. Bu 50 milyon nerede geliyor? Ben senede 50 milyon kazanmıyorum. Özel harekatın maaşı 30 milyar yapmış. Bu para nerede geliyor? Ben sana soruyorum, bu parayı kim verecek?
Şimdi sorun şu aslında, memurların maaşları yükseldi, evet.
Herkes adil, adil ülke, adil devlet. Biz İslam'ız, biz elhamdülillah Müslümanız. Her şey adil olsun.
Elhamdülillah.
Kardeş gibi yaşayalım. Fakirimiz var, fukaramız var, körümüz var, topalımız var. Her şey var bu ülkede. Yok. Kim basan basana. Kim acına öldü, kim vurdu, kim çıktı, kim kaldı. Böyle oldu artık. Ne diyor?
Ya ben son
Peki abla
Doğru demiş.
olarak bir saniye.
Sosyolojik
nerede? Tayyip diyor ki Suriyeliler gidecek, Afganlar gidecek.
Ya benim derdim çoktur. Ya bir dakika, bir dakika.
Aleyna Nur TV.
Sen benim bacımsın. Bir dakika. Şimdi benim eşim, oğlum, 30 sene baktım. Eşim, oğlum benim 230 milyar paramı, iki tane bileziğimi, evimi de göçtü gittiler. Şimdi bu bayan ölümü hak etmiş etmemiş, kadın hakkı diyor. Böyle kadınlar nasıl benim evim yuvamı dağıtıyor?
Ben böyle konularda cinsiyetçi davranmıyorum.
Yok sen benim bacımsın. Sen ufak, sen de seni büyük şey diyoruz, büyük gözüne bakıyoruz.
Yo yo.
Sen de bizim kardeşimizsin.
Allah razı olsun.
Bunlar da bizim kardeşlerimizdir. Ya biz her şey Allah için olsun. Bu ülkenin geliri çoktur. Bakamıyorlar. Cumhurbaşkanı olsun, İşler Bakanı olsun, Dışişleri Bakanı olsun.
Ben bir söz söyleyeyim, sen geçersin.
Onlara da saygım var. Onlara da saygım var. Onlara da bir sözüm yok. Hepsine de oyumu vermişim. Ya birbirimize anlaşamıyoruz. Herkes kaleş oldu. Herkes merhametsiz oldu. Kıtlık olmuş. Şu anda kıtlık içindeyiz. Bak köylüyüm. Ben İstanbul'da kaçtım geldim.
Bir saniye.
Ben İstanbul'da kaçtım geldim. İstanbul'da bazı günler acı yatırdım. Acı yatırdım. İnan Allah'a.
Bir de İslam ülkesiyiz abi.
Ha ben orada acı yatıyordum. Ben hadisede ne var? Peygamber Hazretleri demiş komşusu aç iken tok iken bizden değil.
Aynen öyle.
Ya ben size ne anlattım? Siz Müslümansınız ya.
Abi bir saniye, ben bir söz söyleyeyim çıkacağım.
Ya Müslümansınız ya. Bir düşünün, ölüm var ölüm. Mazara gideceğiz hepimiz. Mazarda iş orada. Bura hiç.
Son olarak ben şunu söyleyeyim, gideceğim. Din gerçekten bak, din toplumları disipline etmeye yetmiyor. O yüzden hukuk çıktı ortaya, modern hukuk çıktı ortaya. Bugün örneğin bir insanın başına bir şey gelirse, şeriat ülkesinde olduğumuzu varsayalım. Bugün Taliban bir örnek değil mi?
Evet.
İnsanlar uçak pervanelerine takılarak kaçıyor yani, kadın erkek. Herhangi bir hak yok yani, özellikle kadına. Ben gerçekten yani baktığın zaman hiçbir şey yok. O yüzden insan gerçekten yani merhamet, adalet, vicdan insanda olması lazım. Bugün yani İnsan Hakları Mahkemesi, bak İnsan Hakları Mahkemesi'nin birinci maddesinde, birinci bildirgesinde bütün insanlar, hatta hayvanları bile eşit tutuyor. Din ne diyor? Aşağılık insanlar diyor. Yani şey yapıyor, kınıyor.
Şimdi gerçekten toplumları disipline etmeye yetmiyor. Yetmediği için ya bugün insanın başına bir şey gelse nasıl Taliban'dan ne gibi bir hak isteyebilirsin?
İsteyemez.
Bugün bakın İnsan Hakları Mahkemesi'nde bugün örneğin HDP'nin genel başkanı Selahattin Demirtaş içeride olmasına rağmen yani Avrupa Mahkemesi seni kapsıyor da onu niye kapsamıyor örneğin? Ya bütün Orta Doğu ülkeleri böyle maalesef. Avrupa çıktığın zaman böyle bir şey göremiyorsunuz yani.
Aynen öyle.
Bütün Orta Doğu ya ne kadına değer var, kaos, kan, gözyaşı, bütün pislikler orada.
Yo, insanlar birbirlerine değer vermiyorlar, çevreye değer vermiyorlar.
Ya öyle zaten.
Tamamen yabanileşmiş durumdalar.
Ya kesinlikle ya gördüğünüz gibi insanlar dolu yani konuşmak istiyor. Özellikle Ağrı gibi bir yerde insanlar geçim sıkıntısı yaşıyor. Yani artık eskiden gerçekten yani çarşaflı bir kadına bir itibar vardı, bir imama bir itibar vardı. Artık yani herkes her şeyi yapabiliyor yani.
Artık eskisi gibi değil.
Toplum bozuldu yani. Bir şey kalmadı. Gerçekten artık elle tutulur bir şey yok.
Sedat Sayan burada belediye reisi oluyor.
Yani üzülüyorum. İyi yayınlar diliyorum size. Hangi kanalınız?
Teşekkür ederim.
Sedat Sayan burada belediye reisi
Aleyna Nur TV yayınlanacak, izleyin.
Teşekkür ederim.
oluyor. Milletin oyunu burada belediye reisi oluyor. Fakir fukaranın kapısına gitmiyor, oturmuyor, çayını içmiyor, derdini sormuyor. Ağrı halkını kötülüyor. Yahu sen nasıl? Beni de kötülüyorsun o zaman. Ağrı halkı benim halkımdır. Sen belediye reisisin, büyük bir insansın. Sen makamın var, tezgahın var.
Savcı Sayan mı?
Ha, fakir fukaranın kapısına git, yardım et, milletine fikir ver, akıl ver. Sen ki o aklıyla hepsi hırkızdır, hepsi böyledir, şöyledir. Olmaz ya.
Ağrılılar için mi bunu konuşmuş abi?
He, çok dinledim söylemiş. Yani benim de zoruma gidiyor. Ben Ağrı'da değilim. Ben Iğdırlıyım.
Yani.
Ağrı da benim vilayetim, Iğdır da benim vilayetim, yakındır bana. Birbirimizi kötülemeyelim. Birbirimize sevgi, saygı gösterelim. Meclis de birbirine sevgili saygı olsa biz de birbirimize sevgili saygılı olalım. Ben Amerika'yı karşıma alan bir adam, ben komando olarak asker bir yapmışım. Ben bir karakola gitmemişim, bir kuli incitmemişim. Kim karşıma çıkarsa çıksın. İster Amerika gelsin, Rusya gelsin.
Ben sana bir şey diyeyim. Ben buraya bizi yöneten insanları çağırıyorum. Ben büyüklerim, burada reis sergim var, onun elinde öpeyim. Benim reis sergim var. Bir normal bir memur ayda 30 milyar aylık alıyor. Bu fakir. O fakir ne yapacak? Nereye gidecek?
Fakir ne yiyecek?
Ne yiyecek?
Neydi?
Nasıl abla? Benim adım Mehmet Simen.
Yardım etmek isteyen olursa
Ya sana kurban niye? Kim bana yardım edecek? Kimse yok. Abla ben fakirim, gel ben evde bak, ben bayat ekmeği çocuğuma yediyorum. Ben bir sefer gene burada konuştum. Ben biraz kaba konuştum. Ben 7 gün cezaevinde kaldım. Sen böyle yapmış hakaret ediyorsun. Boş ver. Benim ailem zengin, bana el uzatmıyor. Devletin ve bu bizi yöneten insanları çağırıyorum. Ya bir düşünsün, bir onlar kültürlü insanlardı. Bizi gibi cahil insanlar da acaba bu bir memur, bu bir normal bir memur. Ayda 25-30 milyar belki o evine iki tane ekmek getirmekse o da hali nedir acaba? Hiç onu düşünür müyüm? Bir milletvekili ne kadar para alıyor? Adam çobanlığa gidiyor, adam bir akşama kadar masada oturuyor.
Ya sarayın bir dakikalık elektrik harcaması senin iki tane maaşın abi.
Ya sana kurban olayım.
Aynen öyle.
Vallahi Cenab-ı Allah gazabı ağırdır. Başıma öyle gelecek ki depreme merheme benzemez. Dünya alt üst olacak. Ey kullarım kendi akıllı olun. Merhamet bir bize Müslüman Müslümanı kararı kardeşlik.
Hani kardeş abla, hani Müslümanlık, hani ne Müslümanlık ya boş ver.